Bayi toplantımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Süleymanpaşa. Arkadan ses geliyor mu? Eyvallah. Öncelikle bu güzel davetimize icabet ettiğiniz için bütün Süleymanpaşa hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hava var. Çok güzel bir gün. Bir gün önce yağan yağış biraz bizi korkuttu ama Allah'a çok şükür bu akşam güzel bir hava var. Tatlı bir yaz havası diyelim. Çok da güzel, Luna Park'a kadar dayanan bir kuyruk da var. İnşallah güzel bir e, gece olacak. Ben bu gecede emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada atlamadan çaylar, sular ve mısırlar da Süleymanpaşa Belediyesi'nden. Eyvallah. Çaylar şirketten yani. İnşallah bu organizasyonlar devam edecek. Bu korona günleri hepimizi ciddi anlamda yordu ve üzdü biliyorum. Esnafımız ciddi anlamda sıkıntı yaşadı. Evde hanımlar bunaldı çocuklarla birlikte. Çocuklar bunaldı. Biz bu bunaldığımız günlerde biraz değişiklik olsun diye aileleri sahile alalım. Hem korona ile alakalı tedbirleri elden bırakmadan herkes kendi arabasının içerisinde rahat rahat güzel bir akşam geçirsin istedik. İnşallah buna benzer organizasyonlar önümüzdeki günlerde de devam edecek. Aynı değişik değişik filmlerle birlikte karşınızda olacağız. Sadece bununla bitmeyecek. Biz bu korona ile ilgili sürecin belki on beş yirmi gün, belki bir ay daha bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Ama biter bitmez inşallah hem şehrin ekonomisini canlandıracak, hem de bize o bunaldığımız günlerden sıyrılabilmemizi sağlayacak birçok organizasyon yapacağız. Süleymanpaşa Belediyesi aralıksız çalışıyor. Yani hem yollarınızla alakalı, hem önümüze daha yaşanılabilir, daha güzel bir Süleymanpaşa ile ilgili yeni projelerle alakalı yoğun bir çalışma içerisinde. Bize inandınız, güvendiniz, bize bu makama gelmemiz için oyunuzu verdiniz. Siz artık üstünüze düşeni yaptınız, artık sıra bizde. Bunun farkındayız. Bize olan güveninizi boşa çıkarmayacağımızın da sözünü veriyorum. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah güzel bir gece olsun diyorum. Araçlarında şu anda bizleri izleyen herkese de selamlarımı gönderiyorum. Kalın sağlıcakla, iyi akşamlar olsun.